Merhaba arkadaşlar. Şimdi önce tanıtayım. Bakın burada bir proses. Şunu bir yapayım bir. Birinci proses, ikinci proses, üçüncü proses. Yani farklı farklı işlem var. Boya vardır, montaj vardır, işte kumlama vardır, şu vardır, bu vardır. Toplam altı tane farklı işlem var. İşte birincisinde mesela bir adetlik varsayalım. Bir adet yapıyorsun. Bu bir adet e, proses yirmi saniye sürüyormuş. üç saniyede taşıma hazırlığı. Belki bir yere stokluyorsun, oradan taşıyacaksın. otuz saniye taşıma süren var. Geri dönme süren de yirmi beş saniye. İndirme süren de var senin. Diğer tarafa götürdüğünde o adam oradan alıp koyuyor. on saniye prosesi, bakın bu kısaymış. Böyle gidiyor. Tekrar geri dönüyor. Tekrar baştan başlıyor. Yani şu sürelerin toplamı bir sonraki ürüne başlama sürene denk geliyor. Bakın bu proses uzunmuş, seksen. Bu biraz sıkıntı yaratacak bir süre mesela. Şimdi buna göre hareket edeceğiz, tamam mı? Elimizdeki değerler bunlar. Ben buradaki Excel'in bütün bunlara bağlı. Mesela on yaparsam bütün her şey değişiyor. Çünkü her şey buna bağlı. bir dedim. Şimdi döndüm. Bir başlangıç zaman denilen bir şey var. altıncı prosesteki bekleyen adam olduğunu düşünün. birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci prosesler tamamlanıp size ürün gelinceye kadar geçen süre üç yüz yirmi iki saniye boyunca orada boş boş bekleyeceksiniz. Bunlar da tabii ki kayıp. Şimdi e, fabrikalarda genelde yani işler acil olur. Bir şeyi zamanda yetiştirmeniz gerekir. Sınırlama olur. Eğer mesela bir yılımız olsaydı o zaman yüz bin tane bir üründen üret, sonra geç diğerine falan yapabilirsin. Ama benim zamanım genelde kısıtlı olur. Mesela ben burada dört saatlik bir dilim verdim. dört saat içerisinde, yani on dört bin dört yüz saniye içerisinde maksimum ben kaç tane ürün üretebilirim? Bunu hesaplayacağım. Bunun için kaçarlı kaçarlı e, acaba işlemleri yapmalıyım? E, çünkü bazı yerlerde dar boğaz falan olabilir. Ama onların da önüne geçmek için ne yapabilirim? Onlara bakmamız gerekiyor. Şimdi e, dört saatte yapılan ürün adedi e, ve şurada gördüğünüz kırmızı aslında altıncı prosesin sonunda elimizde olan ürün aslında bizim tamamlanmış ürün sayımızdır. Bunlar tamamlanmamış, yani yüz seksen dörtten yüz ikiyi çıkartırsanız tamamlanmamış ürün sayısını elde edersiniz yani. E, çıkarma başına işlem süresi, bunlar her bir prosesin şuradaki e, sürelerinin toplamı. Yani bunu toplarsanız e, zaten Excel otomatik topluyor. Bakın bunu işaretledim. Bunların toplamını veriyor. Bunların toplamı kadar bir ürünü, daha doğrusu o işlem bitiyormuş. O işlem sonunda da belli bir miktarda ürün elde ediyormuşsunuz. Burada da önemli bir şey var. Öncekini beklediğinden dolayı kayıp var. Ee, yani senin işlemin hemen bitebilir ama bir önceki arkadaş sana ürünü bir tür teslim etmez. O sana teslim etmediği için ne yazık ki sen artık işleme devam edemezsin. Sana kaç tane ürün verilirse oradan devam edebilirsin. Bu her yerde olmayabilir. Yani önceki hızlı hızlı yapıp sana yığıyor, yığıyordur ürünleri. Sen artık istediğin kadar yapabilirsin. Dolayısıyla burada if'li, yani eğerli bir formül yazdık. Aynı şekilde burada da eğer eğerli bir formüle ihtiyacımız var.
Şimdi onları anlatayım. Ya bu Excel'i direkt indirip hani deneyebilirsiniz. Ama ben anlatabilirim. Anlatacağım o yüzden şimdi. İsteyen indirsin direkt. E, hatta öncelikle şey göstereyim. Burada gördüğünüz bakın yapılan ürün adedi. Bir tane bir tane verince böyle oluyormuş. Diyelim ben yirmili yirmili koyayım. Aa, yirmili yirmili koyunca yetmiş bire düştü. Ama birincimiz arttı bakın. beş yüz elli dokuz tane birden üretebiliyor bu adam dört saniye içerisinde. Bir tanedeyken ne kadardı? yüz seksen dört tane üretiyordu. Yani bunun sayısı bayağı bir arttı. Ama bu mantıklı bir değer değilmiş. ona düşüreyim bir. beş yüz beşe bu düştü. Ama bu yüz on dörde çıktı. yüz on dört olumlu. İlk başta yüz iki tane üretiyordu. dokuza indiriyorum. yüz on yedi tane üretiyorum. Ben buraya bakıyorum. Benim amacım bu çünkü. sekize basıyorum. yüz yirmi bir tane üretiyorum. yediye basıyorum. yüz yirmi dört tane. altıya basıyorum. yüz yirmi yedi tane. beşe basıyorum. yüz yirmi dokuz nokta iki tane. dörde bakayım bir de. yüz yirmi dokuz nokta dokuz. Bakın en çok bunda üretiyormuşum. üçe basarsam ne oldu? <laughs> Ben önceden bildiğim için yapmadım. yüz yirmi sekiz nokta beş. Yani demek ki en optimum dördü. Demek ki senin dört saat sınırlaman varsa ve proseslerinin süresi bu şekildeyse her, her yani yerde farklı değişkenler olabilir, farklı varyasyonlar olabilir. Ama eğer bu şekildeyse sen dörderli dörderli yapıp bir yan tarafa verirsen maksimum ürün sayısını elde etmiş olursun. Şimdi ben burada bazı şeyleri anlatayım. Ee, şunu beş on yapayım hatta. Şimdi bakın burada e, öncekini beklediğinden dolayı kayıp denilen bir formül var. Bu formülün içerisine girdim. Eğer diyor senin şu andaki çevrim süren, yani o proses tamamlama süren e, bir önceki işlem süresinden uzunsa, ki burada kısa, yani uzunsa şu demek oluyor. Şey pardon, uzunsa bu demek oluyor, kısaysa bu demek oluyor. Eğer kısaysa diyor bir önceki proses süresinden, yani senin bir sonraki artık prosesi beklemen gerekecek, yani şunu beklemen gerekecek. Ee, dolayısıyla bir en başta beklediğin iki yüz altmış saniye var başlangıç süren. O buradaki C on yedi artı e, sonrasında e, senin beklediğin süren var. Ne kadar bu? iki yüz seksen beş eksi yüz yetmiş beş saniye kadar sen boşta bekliyorsun. Sen ürünü yaptın, teslim ettin ama sana bir sonraki ürün gelmedi. Onu, onun gelmesi lazım. O yüzden e, bunu bekliyorsun. Bunu da neyle çarpıyorsun? Bakın burada bir önceki beş yüz beş tane ürün yapmıştı. Toplam e, on adet de yapıyordu. Dolayısıyla kaç kere bu adam işlemi tekrarlamış? E, ona bölüyorsun. İşte yaklaşık elli nokta beş kere bu adam işlem tamamlamış. Yani elli nokta beş kere sana malzemeyi geç getirdiği için senin zamanından çalmış. İşte bu değer beş bin sekiz yüz on yedi saniye etmiş burada. on dört bin dört yüzden beş bin sekiz yüz on yediyi çıkardığım zaman Tabi burası da biraz karmaşık. Bunun nedeni de şu. E, işte on dört bin dört yüz, on dört bin dört yüzden beş bin sekiz yüz on yediyi çıkardım. Burada çıkardım. Daha sonrasında çıkarma başına işlem süresine böldüm. Bunu böldüğüm zaman kaç tane ürettiğimi buluyorum. O değeri buraya yazdırabilirim istersem ama hemen yazdırmıyorum. Eğer diyorum e, böyleyse çarpı adet sayısıyla da çarpıyorum. Adet sayısıyla da çarparsam kaç adet ürettiğimi buluyorum. Eğer e, diyorum bu değer e, bir önceki değerden küçükse, bir önceki değerden küçükse diyorum direkt olarak bu aynısı, şurada yazan formülün aynısı, direkt olarak onu buraya yaz diyorum. Küçükse, çünkü küçük olması normaldir. Bir adam bana beş yüz beş tane verdiyse benim dört yüz tane yapmam normaldir. Ama büyükse, yani buradaki değerden dolayı daha büyük çıkarsa, ki çıkması imkansız. Ben daha hızlı hareket edemem. Bana çünkü getirdiği ürün kadar yapabilirim. Maksimum benden bir önceki kaç tane ürettiyse ben de ancak o kadar üretebilirim diyeceğim için burayı D on altı yaptım. Bu formülün şurada devreye girdiğini görebilirsiniz. Bakın bu bir öncekinden daha fazla. Normalde bunun proses, beşinci proses süresine bakın. Ee, bu bir öncekinden daha fazla elde etmiş oluyor. Aslında daha fazla yap, yapabilme ihtimali var yani. Ama bu değer yanlış olur. Çünkü bakın burada zaman kaybı da az. Zaman kaybı az olduğu için e, daha fazla üretiyor gibi gözüküyor normalde sistemde. Ama üretemez çünkü eline gelen malzeme maksimum bir öncekinin verdiği kadardı. O da ne kadar? yüz on dörtte. Bu da en fazla yüz on dört tane üretebilir. Aynı şekilde burada devam ediyor. Ama bakın sistem nerede tıkanmış? Tam olarak şurada tıkanmış. Üçüncüden sonra. Üçüncüye bakın. Yani bunlar yüz elli saniye, yüz saniye, e, proses sekiz yüz saniye. Evet. Ama e, yani sorun değil. Yani yani fabrikalarda bazı noktalarda dar boğaz olabilir. Çok uzun işlem gerektiren zamanlar olabilir. Bunlar normaldir. Ama e, bunlardan dolayı bence şey yapılmamalı yani. İşte burası zaten çok uzuyor. Dolayısıyla bir anlamı olmuyor. Kaçarlı yaptığımızın. Olur mu? Bakın bir tane bir tane yaparsan sen yüz iki tane üretiyorsun. Bir on tane on tane yaparsan sen yüz on dört tane üretiyorsun. otuz tane otuz tane yaparsan çok çok yapayım diye yirmi beşe kadar düşüyor bu değer. otuz otuzlu sakın yapma. Ama dörtlü dörtlü yaparsan sen yüz otuz tane üretebiliyorsun. Yani bu dosyayı indirip deneyebilirsiniz farklı varyasyonları. Buradaki değerleri de değiştirebilirsiniz. Bu arada şunları değiştiriyorsunuz. Bakın. Ee, şurada yazıyor mesela yirmi. Buradaki yirmiyi değiştirmeniz gerekecek. Birinci prosesin değeri için. Mesela bu artık otuz saniyelik bir işlem olsun. otuz saniyelik olunca bu otomatik yüz yirmi oldu zaten. Bakın e, işlem değişti. Ama bakın hiçbir şey etki etmedi. Çünkü buradaki darboğaz hala oradaki durumu etkiledi. yüz yirmi dokuz nokta beş yani.
Ha, yüz yirmi dokuz nokta dokuzdu, yüz yirmi dokuz nokta beş oldu. Azaldı. Bakalım bunu ben yetmiş yaparsam ne olacak buradaki prosesi? Azalttım, yüz kırk yediye çıktı ürünüm. Bunu iyice düşüreyim bakalım. yirmi yapayım. Çok yani düşürüyorum. Bir bakıyorum. Bakın iki yüz kırk altı, iki yüz otuz altıya kadar çıktı. Artık burası darboğaz olarak görülmeye başladı. Çünkü bu adam zaten çok hızlı yapmaya başladı. Bir öncekinin artık malını bekliyor. En fazla onun yaptığı kadar yapabiliyor yani. Durumlar buna göre değişebiliyor. Farklı yerlerde değiştirebilirsiniz yani. Ben... Bu mesela en güzel oldu. Güzel bir örnek oldu yani. Her değer birbirinden farklı ve en mantıklı sonuç. Bakalım burada dört mü? beşli yapalım. Hayır, bakın burada değer de değişti. altılı yapalım. iki yüz altmış dört oldu. yedili, sekizli, dokuzlu, on beşli, yok iki yüz seksen iki, on dört, iki yüz seksen dört, on üç, iki yüz seksen beş, on iki, iki yüz seksen beş nokta sekiz, on bir, iki yüz seksen beş nokta altı. Burada da eğer böyle bir prosesiniz varsa on ikili on ikili yaparsanız en fazla dört saatlik bir süreniz varsa en fazla bu kadar yaparsınız. Saatimizi değiştirelim bir de, merak ettim. Yani ben saatimi dedim, yirmi beş bin saniyelik bir dilimim olursa o zaman beş yüz kırk bir tane üretebiliyorum. Bakın burada bu da değişecek mi? Saat değişti. Bu tam on iki buradaki şeylere, değerlere göre optimum noktaydı. Saatimi değiştirdim. Bakalım başka şeylerimi değiştirdim. on üç yapıyorum. Evet, değişti. Bakın hala artmaya devam ediyor. Artık on üçte artmıyordu. on dört diyorum, hala artmaya devam ediyor. Dolayısıyla birçok parametreye bağlı bir denklemimiz var elimizde. Bunu çoğu yerde kullanabilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar.